İsveç'te Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde gerçekleştirilen Kur'an yakma hadsizliğini lanetliyoruz.
Saadet Partisi İl Başkanı Faruk Cıdık, Saadet Partililer ve İyi Parti İl Başkanı Erkan Yıldız ile birlikte İsveç'in Stockholm kenti Türkiye Büyükelçiliği önünde KUR'AN I KERİM yakılmasına tepki gösterdi.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi.
Saat Kulesi önünde yaptıkları basın açıklamasında Saadet Partisi İl Başkanı Faruk Cıdık, KUR'AN I KERİM yakma hadsizliğini kınadıklarını belirterek yapılan saygısızlığı bir Müslümanın hoş görmeyeceğini düşündüklerini ifade etti.
İslam'a ve Kur'an'a yapılan bu saygısızlığı ne bir Müslümanın ne de aklını kullanan bir insanın hoş göremeyeceğini düşünüyoruz. Çünkü insanların inançlarına ve mukaddesatına hakaret bir insan hakkı ve özgürlük olarak görülemez.
İnsanların inançlarına hakaretin insan hakkı ve özgürlük olarak görülmeyeceğinin de altını çizen Cıdık, Müslümanların doğuştan bütün insanlara eşit insan hakları verildiğine inandığını kaydetti.
Biz Müslümanlar olarak doğuştan bütün insanlara eşit olarak verilen haklar olduğuna inanırız. Bunlar 5 temel insan hakkı olup doğuştan gelir ve hiçbir din, ırk, soy farkı söz konusu olmaksızın elde edilir.
Beş temel insan hakkının doğuştan geldiğine de değinen Cıdık, İslam beldelerindeki gayrimüslimlere bu hakların tanındığını söyledi.
Bunlar yaşama hakkı, ırz, nesep ve namusun korunma hakkı, mülkiyet hakkı, aklın korunması hakkı, inancın korunması hakkıdır. Biz bunlara saygı gösteririz. İslam beldelerindeki gayrimüslimlere bu hakları tanırız. Tarihimiz buna şahittir. Batı kendi eseri olan 1950'de imzaladığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bile uygun davranmamaktadır. Yıllardır örneklerine şahit olduğumuz barbarlığına son olayla yenisini eklemiştir. İslam düşmanlığının Avrupa'da Siyonist ve küreselci şer odakları vasıtası ile körüklendiğini görmekteyiz. Avrupa milletlerine sesleniyoruz. İslam tüm insanlığın saadet ve selameti için dünya üzerindeki tüm insanlara hitap etmektedir. İnsanlık İslam'ın merhametine ve rehberliğine muhtaçtır. Kur'an yakma provokasyonu ile ise insanlığın huzurunu ve bir arada yaşama kültürünü hedef almaktadır. Allah'ın En'am suresi 108'de Allah'tan başkasına tapanlara sövmeyin. Sonra onlar da bilmeyerek Allah'a söverler. Emri gereğince insanların inancına saygı göstermeye devam edeceğiz. Ancak bilinsin ki Müslümanlar kendi mukaddesatları için, Kur'an için, Mescid-i Aksa için canlarını verecektir. Ve yine bilinsin ki Rasmus Paludan gibi soysuzlar istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır.
Basın açıklaması yapılan duanın ardından sona erdi.
Ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin ve selametun alel mu'minin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.